Sevgili kardeşler, geçtiğimiz haftalarda Reformasyon tarihiyle ilgili birkaç şeye bakmıştık. Reformasyon tarihine e, bir kuş bakışı bakmıştık. Nasıl başladı, neden başladı, e, kimler başlattı ve e, ülkelere göre e, durumlar nasıl oldu ona baktık. İşte e, Almanya'dan başladık, Fransa'ya geçtik, İsviçre'ye geçtik e, ve birkaç haftadır İngiltere'de duruyoruz. Şimdi İngiltere'de neden duruyoruz? Çünkü İngiltere'nin reformasyon konusundaki önemi çok büyük. E, yadsınamaz bir önemi var. E, işte Zwingli, Luther'den, Zwingli'den, e, Calvin'den bahsettik. Ancak bunlar, e, tabii bunlar çok önemli şahsiyetler ama e, bunlardan sonra da reform aslında devam etti. Daha da şekillendi. İngiltere'ye tekrar bakacağız ve bu sefer e, bu yedinci e, dersimizde Westminster Meclisi'nde ve Westminster <clears throat> standartlarına bakacağız. Bizler Presbiteryan kiliseleri olarak e, Westminster İnanç Açıklaması'nı kabul ediyoruz veya Westminster İman Açıklaması'nı kabul ediyoruz. E, kateşizmleri kabul ediyoruz. Uzun kateşizm, kısa kateşizm. Bunlar nedir? Nasıl yazıldı bunlar? Buna bakacağız bugün. Şimdi önce tarihsel ar- arka plana bakmakta fayda var. Mary Tudor'dan sonra bin beş yüz elli sekiz yılında e, tahta oturan üvey kardeşi e, Elizabeth'ti. Elizabeth, Mary Tudor'dan farklı olarak Katolikleri de Kalvinistleri de sevmezdi. E, Mary Tudor biliyorsunuz e, radikal bir Katolikti. Hatta İspanya e, kralıyla evlendi ve e, bir Katolik imparatorluğu kurmak istiyordu İngiltere'de. Katolik, Katolik bir hakimiyet kurmak istiyordu. Ve e, durum böyle olduğu için de Protestanlara çok zulmetti zamanında. Bu yüzden e, Püritenler bazen yakıldılar, bazen e, açlık çekip öldüler. E, bazen de kaçmak zorunda kaldılar. Aslında e, bir açıdan baktığımızda bu da tabii ki Tanrı'nın bir planıydı. Çünkü belki de zulüm olmasaydı İngiltere'de e, Püritenler o dönem e, günümüz e, Amerika topraklarına gitmemiş olacaklardı. Belli olmaz. E, yani aslında her şeyde Tanrı'nın egemen olduğunu görüyoruz burada. Her neyse, e, Elizabeth Katolikleri de Kalvinistleri de sevmezdi. Bu nedenle <clears throat> İngiltere Kilisesi'ni e, şekillendirmek için, İngiltere Kilisesi'nin temellerini sağlam atmak için otuz dokuz tez yayınladı. E, ancak bin altı yüz üç yılında Elizabeth öldü ve yerine e, birinci James geçti tahta. James e, daha çok otoriter bir kraldı. Her şeyi tekrar devlete bağlı kılmak, kiliseyi de devlete bağlı kılmak, kilise görevlilerini de devlete bağlı kılmak istiyordu. E, bu yüzden kralların ilahi hakkına sahipti. Yani aslında e, günümüzde de daha önce de söyledim ben bunu. E, İngiltere devletinin, İngiltere krallığının başındaki kişi her kim ise, kral olarak, e, kraliçe olarak ve, neyse, ve her neyse işte, Bu adamlar İngiltere e, Kilisesi'nin başıdırlar. Yani bu adamlar aslında ilahi hakka sahiptirler onların gözünde. E, İngiltere Kilisesi bu şekilde e, inanıyor, bu şekilde kabullenmiştir. Bu şekilde kabullenmiştir bazı şeyleri. E, durum böyle olunca da, yani kral aslında her şeye hakim olunca da e, Püritenler de buna karşı çıktılar ve birinci James e, Püritenleri küçümsemeye başladı. bin altı yüz on bir yılında James e, kutsal kitabı İngilizceye çevirtti. Bunu da e, bazılarınız biliyorsunuzdur. King James çevirisi e, vardır. E, eski bir çeviridir. E, dili de çok eskidir. E, işte o, işte o çeviriyi tercüme ettiren birinci James'tir. Kral birinci James'tir. bin altı yüz otuz dokuzda James ölür ve yerine birinci Charles geçer ve bin altı yüz kırk ikide İngiltere'de büyük bir iç savaş başlar. Bunun sonucunda Anglikanlar ve Katolikler kralın tarafını, e, parlamenter, e, daha doğrusu Anglikanlar ve Katolikler aynen e, kralın tarafını, diğer kesim ise, parlamenter kesim ise Püritenlerin tarafını tutar. Yani bir e, yönetim çatışması vardı ikisinin arasında ve e, parlamenter kesim Protestanların yani Püritenlerin tarafını tuttu. bin altı yüz kırk üç yılında ise e, Westminster Teoloji Meclisi veya Westminster İlahiyat Meclisi kuruldu. İngiltere Kilisesi'ni yeniden yapılandırmak, daha doğrusu e, reformu İngiltere'ye getirmek, reformu İngiltere'de temellendirmek amacıyla e, bu meclis kuruldu. Ve bu mecliste e, İngiliz, yani teologlar dışında İngiliz parlamentosunun üyeleri de vardı. Toplamda yüz yirmi bir teolog toplanmıştı ve reformasyonu şekillendirmek istiyorlardı İngiltere'de. Ee, daha doğrusu şekillendirmek değil, e, bir üst düzeye taşımak istiyorlardı. Çünkü Katolik olan İngiltere reformla karşılaştığı zaman bu sefer e, İngiltere'deki hem e, kraliyet baskısı hem milli hem ulusalcı tutum e, bir şekilde reformun e, tabiri caizse patlamasına izin vermedi. Devlete bağlı bir kilise vardı. Ancak bu e, kutsal kitaba ne kadar uygundu? İşte Westminster Meclisi de bunu tartışıyordu. E, ibadet, e, iman açıklaması konusunda duran e, meclis, özellikle ibadet üzerinde duran meclis, e, bizim Roma Katolik kalıntılarından arınmamız gerektiğini söylediler. Yani dediler ki, tamam biz şu an Protestan olarak anıl-, anılıyoruz, biz şu an e, Anglikan olarak anılıyoruz ya da. Ancak ibadetimizde, inançlarımızda bizim Katolik kalıntılardan arınmamız lazım. Çünkü Katolik kalıntıların kalması aslında e, ibadet ilkelerine aykırıdır. Kutsal kitabı kabul etme ilkelerimize aykırıdır diye e, konuştular ve tamamen arındırmaya karar verdiler. Nihayet e, on iki Ekim e, bin altı yüz kırk üç yılında e, Üç Krallığı için, Üç Krallık için bir iman açıklaması yazılmasına karar verildi. Büyük Britanya'da biliyorsunuz Üç Krallık vardı ve bunlar için bir e, iman açıklaması e, yazılmasına karar verildi. Nisan bin altı yüz kırk yedide Westminster İman Açıklaması, Kasım e, bin altı yüz kırk yedide ise kısa ve uzun kateşizm yazılıp tamamlandı. Şimdi bizler Presbiteryanlar olarak Westminster İman Açıklaması'nı kabul ediyoruz. Ancak e, elbette Westminster İman Açıklaması'nın bir de ibadet e, şeyi de vardır. E, ibadet ilkeleri de vardır. Daha doğrusu e, ibadet yönergesi de vardır. E, kılavuzu da vardır. Bizler onu da kabul ediyoruz. Bir bütün olarak kabul ediyoruz ve o yüzden bu şekilde e, ibadetimizi sürdürüyoruz. Bizim e, Presbiteryanlar olarak elimize aldığımız litürji, ibadet düzeni hepsi aslında kutsal kitap temelli ve e, işte Westminster Meclisi'ndeki e, çıkarım sonucu vardır. West, e, Westminster İman Açıklaması ve Westminster Meclisi tıpkı e, Luther gibi asıl hedef, asıl hedefi e, öze dönüştü. Protestanlığın ve reformun asıl e, hedefi öze dönüştü. Ve bizler de tıpkı ilk, ilk dönemdeki kilise, e, erken kilise nasıl ibadet ettiyse bizler de aynı şekilde ibadet etmeye gayret ediyoruz. Westminster İman Açıklaması otuz üç bölümden oluşur. Türkçe'de vardır. Okumanızı da e, şiddetle tavsiye ediyorum. Lütfen en az haftada bir gün, e, haftada bir gün bir bölümü okumanızı öneririm. Çünkü neye inandığımızı bilmemiz gerekiyor. Yaşadığımız bu zor dünyada bazen hedefimiz şaşıyor. Bazen radarımıza çok farklı öğretiler gelebiliyor. Bazen e, yanlış hayatlar yaşayabiliyoruz. Ancak e, kutsal kitabı okurken aynı zamanda yanında da dediğim gibi haftada en az bir kez Westminster İman Açıklaması'nı okursak bizim için güzel olacak. Ve bu yalnızca bir e, teorik bir e, belge değildir Westminster İman Açıklaması. Bu aynı zamanda pratiktir. Bakın ne diyor e, kutsal kitap hakkında. Bu sebeple farklı zamanlarda kendisini açıklaması ve bu vahyin kilise için olan isteğini beyan etmesi ve ardından vahyettiği her şeyi yazıya dökmek Tanrı'yı hoşnut etmiştir. Öyle ki hakikat daha iyi muhafaza edilip aktarılsın ve kilise benliğin bozulmuşluğuna ve şeytanın kötü amaçlarına rağmen güvenli bir biçimde temellensin ve teselli edilsin. Bu bize kutsal kitabın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha açıklıyor. Bizler kutsal kitabı dediğim gibi her gün e, okuyoruz. E, okumuyorsak da okuyalım. Ancak okurken de bu düşünceyle okuyalım. Bunlar bizim için, bizim hayatlarımızda hakikat e, temellensin diye vardır.
Ee, uzun ve kısa uzun ve kısa kateşizm de vardı tabii ki bunun yanında. Ee, bunlar yüz, e, uzun kateşizm yüz doksan altı sorudan oluşur. Uzundur gerçekten ve e, soru cevap şeklindedir. Soru cevap şeklindeki e, soru cevap şeklinde olmasının sebebi aslında e, bir nevi orta çağ öğretisidir. Orta çağda e, üniversitelerde profesörler e, kürsüye çıkıp konuştukları zaman öğrencilere soru sorarlardı. Öğrenciler cevap verirlerdi. Bir e, şey, bir diyalog oluşurdu öğrenci ve öğretmen arasında, öğrenci ve profesör arasında ya da. Ve bazı şeyleri öğrenmek e, çok daha kolaydı. Bazı şeyleri hayata geçirmek çok daha kolaydı soru cevap şeklinde. Ve Westminster Meclisi bunu bu şekilde yapmayı tercih etti. Dediler ki tamam, hani daha kolay öğrenilsin diye bazı şeyler e, kateşizm üzerinde e, yine aynı şekilde soru cevap yöntemiyle e, uzun kateşizmi ve kısa kateşizmi oluşturdular. Uzun kateşizm yüz doksan altı sorudan oluşur. Kısa kateşizm yüz yedi sorudan oluşur. Kısa kateşizmin soruları daha e, soruları aynıdır hemen hemen ama e, cevapları çok daha kısadır. Bir cümledir, maksimum iki cümledir. E, bizler de Hristiyanlar olarak bunları hayatlarımızda geçirmeliyiz. Bizler Hristiyanlar olarak bunu hem kendimize hem ailemize, çocuklarımız varsa çocuklarımıza da e, kateşizmi öğretmeliyiz. Öte yandan bize düşen bir görev var. Biz diyoruz ki biz Presbiteryanız. Biz Westminster standartlarını kabul ediyoruz. Bize düşen görev kutsal yazıları her gün okumak, iman açıklamasını, kateşizmleri okumaya devam etmek, okumuyorsak da okumaya başlamak. Onun dışında iman açıklamasını ve kateşizmleri öğrenmek. Biz neye inanıyoruz? Biz neden inanıyoruz? Körü körüne iman değil, neye inandığımızı ve neden inandığımızı bilmek son derece önemli. Ve aile ibadetlerinde bunları aktarmak ve tabii ki çocuklarımıza bunu e, iletmek. Çünkü dediğim gibi bunlar sadece teorik bir ferman değil, bunlar aynı zamanda pratik gerçeklerdir. Biz neden e, kutsal kitaba inanıyoruz? E, kutsal kitaba daha doğrusu nasıl inanıyoruz? Westminster İman Açıklaması bunu bize anlatıyor. Veya e, insanın düşüşü nasıl olmuştur günaha? Onu doğrudan öğrenebiliyoruz. Aslında iman açıklaması kutsal kitabın bir özetidir. Altında ayetleri de vardır dipnot şeklinde. Ayetlerden de e, yararlanabilirsiniz. Okuduktan sonra bir de Tanrı'dan duyayım bu sözü. Tanrı bunu nasıl aktarmıştır diye. Bir de Tanrı'nın sözüne baksanız e, eminim hepinize bereket olacaktır. Teşekkürler.